Moraller iyice bozuldu. Kendimizi dışarı attık. Düşüyor yani. Düşüyor ama nereye kadar düşebileceğim be şerefsiz be diye adam da sormadan duramıyor. Şu an Almanya'nın bir satış baskısı var. Ne satış baskısı var? Ama Almanya'nın elinde, Almanya hükümetinin elinde kripto paralar var arkadaşlar. Bitcoin'ler var, yüklü miktarda Bitcoin'ler var ve bu Bitcoin'leri Coinbase borsasına aktarıyor. Şimdi bu Coinbase borsasına aktarılmasıyla beraber de haliyle bir satış baskısı geliyor. Bunun satış yapacağını düşünenler de bir topluluk oluşturuyor. Böyle bir okyanus gibi oluşturuyor. Ciddi bir satış baskısını arkasında getiriyor. Şimdi Ethereum ETF'leri, hemen arkasından Sol ETF'leri. Sol ETF'leri onaylandı, onaylanacak gibi görünüyor ama belli başlı piyasalarda haberler de var. Bu haberler birazcık piyasayı ister istemez böyle durumların içerisine sokuyor ama en büyük satış baskısını Bitcoin'in Almanya tarafından gelen satışları veriyor arkadaşlar. Yani şu an için altcoin'lerde, yani hep bunları söylüyorum. Twitter hesabımızda da mutlaka takip edin. Volkan Özgüven yazın. Orada pişmiş kelle gibi sırıtan birisi var zaten. Hani şu anki profil fotoğrafıyla aynı fotoğraf. Oradan zaten takip edin. Ben mümkün oldukça hangi altcoin'lere bakmanız gerektiğini, hangileri yakından takip etmeniz gerektiğini söylüyorum. Şu an bir meme token furyası var arkadaşlar. Solana ağındaki meme tokenlar genel olarak hype'lanıyor. Bunlardan bir tanesi Bonk, diğere baktığınız zaman WIF ve birkaç tane de böyle kripto para projeleri var. Mesela hemen sayayım size benden. Solana ağı içerisinde olmayanlar da olabilir. Bonk, WIF, Binsat, ondan sonra Bome, Pepe, bunları bakın çok yakından takip edin. Çünkü bu sene ne senesi? Meme token senesi. Geçen seneye baktığınızda işte Metaverse doydu buydu şuydu senesiydi. Ondan önceki seneye baktığınızda yapay zeka bilmem, yani sürekli her sene bir furya var. Bu senenin içerisindeki furyanın içerisinden de mümkün oldukça nemalanmanız lazım arkadaşlar. Şu an için söyleyebileceklerim bunlar. Görüşürüz. Dikkat edin. Allah.